Saldırının görüntülerini yayınladı. Tırları sanki düşman tırlarıymış gibi durduruyorlar. MİT mensuplarının aracını durduruyor, içindeki yüzbaşıyı, üsteğmeni çıkarıp darp ediyor, kelepçe takıyorlar. Meselenin ne kadar ciddi olduğunu, hangi boyutlara vardığını işte bu görüntüler tartışmaya yer bırakmayacak şekilde ortaya koydu. Sadece AK Partili değil, CHP'li, MHP'li, BDP'li, diğer tüm kardeşlerimin, vatandaşlarımın işte bu görüntülere bakıp, bu manzaraya bakıp işin ciddiyetini görmelerini rica ediyorum. İnsan sorar, ya bu hangi ülke? Kim bunlar? Bu kimin jandarması? Saldıranlar kim? Yargı içindeki paralel yapı, jandarmadaki uzantılarını da yanına alarak bu ülkenin Milli İstihbarat Teşkilatı'na yasa dışı operasyon yapıyor. İşte bu süreç, bu görüntülerden dolayı bir istiklal mücadelesi sürecidir. İnanın İstanbul işgal edildiği dönemin mütareke basınında dahi bu derece bir hiyanet sergilenmemiştir. Bu operasyon, altını çizerek ifade ediyorum, düpedüz bir casusluk operasyonudur. Buradaki ayrıntılar ortaya çıktığında o operasyonda kimlerin yer aldığı, kimlerin kimlere talimat verdiği, ihbarda bulunduğu ortaya çıktığında milletin ihanetin derecesini daha net olarak görecek. Burada tabii şunu birbirinden ayırmamız lazım. Malum Türk Silahlı Kuvvetlerimizin özellikle o nezih yapısı farklı ama oraya da bunlar bu sızmalarını ne yazık ki yapmış durumda. İşte onun için dik duracağız. Buradan aziz milletime de bir hususu özellikle vurgulamak istiyorum. Biz 17 Aralık'tan itibaren ortaya atılan tüm iddialara, tüm iftiralara tek tek cevap vereceğiz. Allah'a şükür verilemeyecek hiçbir hesabımız, cevabı olmayan hiçbir soru yok. Ancak aziz milletimin de teşkilatımın da şunu bilmesini özellikle isterim. Bu hainlerin, bu paralel yapının Türkiye'de gündemi belirlemesine, gündemi esir almasına da izin vermeyeceğiz. Bu paralel yapı CHP'nin, MHP'nin önüne yem atıyor. Onları besliyor ve onları kendi gündemlerinin esiri haline getiriyor. Ama AK Parti'yi böyle yapay gündemler esir alamaz. Hatırlayın değerli kardeşlerim. Gezi olayları sırasında vandallar sokakları ateşe verirken, yakarken yıkarken, Türkiye'nin her yerinde huzuru bozarken, inançlı kesime karşı alçakça hakaretler, saldırılar yaparken işte bu medya bir palalı militanın peşine takıldı. Günlerce manşetten bunu gördü. Hatırlıyorsunuz değil mi? Haftalar sonra kendi kurdukları tuzağa kendileri düştüler. O palalının bir CHP organizasyonu olduğunu bizzat CHP'liler itiraf ettiler.
Bugün de kendi kurdukları tuzaklara kendileri düşecekler. Göreceksiniz. Kendi attıkları manşetler dönecek, dolaşacak ve kendilerini vuracaktır. Biz eğer bu iftiraların, bu ithamların peşine takılırsak ülkemize, milletimize hizmet üretemeyiz. Sadece 2 hafta içinde Ankara'da, İstanbul'da metro hatlarını açtık. Hastane temelleri attık. Hastanelere hizmeti açtık. 100 bin öğrenciye tablet bilgisayar dağıttık. Geçen hafta Kazakistan'ın Baykonur uzay üssünden Ulaştırma Bakanım ve milletvekili arkadaşlarımızın da katıldığı bir törenle TürkSat 4A uydumuzu başarıyla uzaya fırlattık. Bizim gündemimizde bunlar var. Peki bunların gündeminde ne var? Laf var, iftira var. Başka hiçbir şey bulamazsın. Ama bunların çektiği tuzağa biz düşmeyeceğiz. Bunların manşetlerini aldırıp gündem değiştirmeyeceğiz. Bunların değil, milletimizin istikametine ram olacak, o istikamette yürümeye devam edeceğiz. Süreç bizim haklılığımızı ortaya koyacak. Vakti zamanı geldiğinde her hadise aydınlanacak. Milletimizin feraseti her meseleyi aydınlatacak. Her meselede unutmayın, şaşmaz terazi olacak. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yarın inşallah Ankara'da 30 Mart seçimleri için hazırladığımız seçim beyannamesini, seçim malzemelerini, hazırladığımız sloganları, şarkıları hep birlikte inşallah Ankara Arena'da sizlerle paylaşacağız. Önemli bir tanıtım toplantısı yapacağız. Adaylarımızı belirleme sürecimiz tamamlandı. Belediye meclis listelerini biliyorsunuz artık bugün son gün teslimatı yapılıyor. Meclis çalışmalarımız önümüzdeki hafta sonuna kadar devam edecek. Daha sonra bütün enerjimizi sahaya yoğunlaştıracağız. Tekrar ediyorum. Kendi gündemimizle ve milletin gerçek gündemiyle sahalarda olacağız. Açılışlar yapacağız. Yaptıklarımızı anlatacak, yapacaklarımızı milletimizle paylaşacağız. Yıkım ekibi arkadan koro halinde istediği iftirayı atsın, istediği çamuru atsın. Biz sadece Türkiye'nin ve aziz milletimizin gündemiyle meşgul olacağız. Meclis çalışmalarınızdaki sabır için, dirayet için, kararlılık için sizlere bir kez daha şahsım, milletim ve grubum adına şükranlarımı sunuyorum. Bu hafta ve öbür hafta yapacağınız çalışmalardan dolayı başarılar diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.